Benim adım Hüseyin Bektaş. Çamlıyaylalıyım. Doğma büyüme Çamlıyaylalıyım. bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Şu anda Arnavutköy Belediye Meclis Üyesiyim. Dernek vazifemizi de üç dönemdir devam ediyoruz. üçüncü dönem sonucunda bakalım inşallah yine niyetimiz var, devam etmek istiyoruz.
Sevgili Hüseyin Bektaş Başkanım, selamünaleyküm öncelikle.
Hadi.
Pikniğiniz hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Namı değer eski ismiyle Mehri, yeni ismiyle Çamlıyayla. Duygularınızı anlatırsanız sevinirim. Birlik beraberlik adına.
Köyümüzün geleneksel olan bu yaz, yaz şenliği bizde gelenekseldir. Bir yıl köyde, bir yıl İstanbul'da bunu biz yaparız. Pandemiden dolayı bir iki yıl ara vermiştik. Aradan sonra tam hızımızla e, güzel bir organize yaptık. iki üç aydır bu iş için uğraşıyoruz. Güzel bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Sevda Gül gelecek, Bayram Kantar var. Ses sanatçılarımız, köysel, köyümüzün yöresel sanatçıları falan katılacaklar inşallah. Yoğun bir kalabalığın olacağını düşünüyorum. dört bin kişilik bir yer tuttuk bu iş için. Köyümüzün değerleri olan bir, birkaç sanatçımız var. Onlarla sahne aldıracağız. dört bin kişilik büyük bir alanda e, muhteşem bir kalabalığa hitap etmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık üç aydır bir emek ver-, verdik buraya. E, yapabileceğimizin en güzelini, e, en büyüğünü yapmaya çalıştık. E, bunu da başardığımıza inanıyorum. Çok da tevazu göstermek istemiyorum bu konuda. İnşallah gün boyu e, çeşitli etkinliklerimiz devam edecek. Palyaçomuz, her bir şeyi düşünülmüş, eksiksiz bir organize olduğunu düşünüyorum.
Ee, sevgili başkanım, kısacası hedefleriniz bundan sonraki nelerdir?
Biz dernekler konusunda zaten e, master yapmış bir derneğiz. E, güzel etkinlikler yapıyoruz, salon toplantıları. Biz e, köylümüzden e, beklentimiz tek sadece bizi desteklemeye devam etsinler, bizi etkinliklerimize katılmaya devam etsinler. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar zaten. Her yaptığımız şey mutlaka full çakılı olmuştur. E, bu organizasyonda da söylediğimiz gibi bir eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum. E, üyelerimiz bizim zaten bizi, üyelerimiz ve iş adamlarımız bizi her zaman destekledi. Hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. İş adamlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Yaklaşık e, altmışa yakın sponsorumuz var mesela bu işte, organizasyonda.
Çok.
Ben onlara, onlar bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Maddi manevi olarak hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Bir kez daha teşekkür ediyorum onlara sizlerin vasıtasınızla. Bugün buraya gelecek olan e, vakıf başkanıma, belediye başkanlarıma, ilçe başkanlarıma ve e, protokole dahil olacak birçok kişi olacak burada inşallah günün ilerleyen zamanlarında. Huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. E, yaklaşan Kurban Bayramı'nı da bu vesileyle kutlamış oluyorum.
Yönetiminizde kimler var başkanım, saymak ister misin?
Tabii olur.
Biraz destek almam lazım yalnız.
<laughs> Çok mu kalabalık o kadar başkanım?
yirmi dört kişi.
Ey, yo maşallah.
yirmi dört. Bu organizede büyük emeği geçen yönetim kurulu arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum isimlerini sayarak. Yılmaz Bozyokuş, Mustafa Başyurt, Mustafa Ortatepe, Ahmet Tekir, Ali Bektaş, Alim Gülep, Emre Gülep, Gürbey Başyurt, Halil Oğuz Bozyokuş, Hüseyin Kodalak, Murat Kodalak, İbrahim Menevşe, Mustafa Sivritepe, Hüseyin Sivritepe, Sevda Taşkın, Mehmet Bektaş, Mustafa Bektaş, Hüseyin Başyurt. Yönetim kurulu arkadaşlarımız bunlar. Hepsinin bu organizede emeği çok büyük. Hepsine bu vesileyle bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum. Organizasyonumuz devam ediyor. Daha yeni sahnelerimiz başladı. İnşallah bu saatten sonra çok daha büyük ses getirecek bir sahnemiz olacak. Sevda Gül hanımefendiyi bekliyoruz. Bayram Kantar bir beş on dakika içerisinde çıkmaya çıkacak inşallah. Organizemiz sorunsuz gideceğini düşünüyorum inşallah. Güzel bir organizeye tanıklık edeceğinizi düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Ben de çok teşekkür ederim başkanım. Hayırlı olsun e, pikniğiniz diyorum. E, sevgiler herkese, selamlar diyorum.